Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine çok güzel bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi elimde iki tane tonum var. Böyle pudra pembesinin çok açık bir tonu var arkadaşlar. Böyle vişne çürüğü tonlarında. Ben bu iki tonu böyle birleştirmek istedim. Modelini de sizlere göstermek istedim. Renk uyumunu ben çok beğeniyorum arkadaşlar. Hatta ışıktan da biraz açık görünüyor ama açık ton biraz daha koyu. Evet hanımlar, şöyle tığımda şimdi netleşsin. üç buçuk milimlik bir tığ. Harika bir bebek e, örneği paylaşacağım. Gerçi ben bebek diyorum ama siz çantalarınızda, cüzdanlarınızda, atkılarınızda, bebek battaniyesinde, bebek yeleğinde çok amaçlı arkadaşlar kullanabileceğiniz harika bir model. Dilerseniz şöyle hemen modelimle başlıyorum. Beyaz, e, açık renk ipimle başlayacağım. Beyaz diyorum. Evet. Evet arkadaşlar, şöyle başlangıç zincirimi sabitliyorum. Modelimi zincir üzerine kuracağım. Siz yapacağınız iş boyutunda zincirlerinizi çekerek ve sonucunda arkadaşlar ölçerek yapabilirsiniz. Bebek battaniyesi yapacaksanız yeni doğan boy için altmış ile seksen santim arasında. Biraz daha büyük istiyorsanız ideal boy arkadaşlar doksan, yüz santim ve yüz yirmi santim arasında yapabilirsiniz. Tercih sizlerin, boyutunu siz kendi zevkinize göre ayarlayabilirsiniz diye düşünüyorum. Evet. Anlatım için bu kadar zincir benim için yeterli. Şimdi şöyle en son tuttuğum zincir, çektiğim zincirden tutuyorum. Üzerine bir, iki, üç tane, hatta dört tane daha zincir çekiyorum arkadaşlar. Tığ üstümü aldım. Zincirimin içerisine batıp buraya ikili bir trabzan yapıyorum. Üzerine bir tane zincir çektim. Tığ üstümü aldım ve battığım zincirin bir gerisindeki zincirin içerisine tekrar şöyle batıp yine buraya ikili bir trabzan yapıyorum. Tığ üstümü aldım. Bakın bir tane zincir atlıyorum. Diğerinin içerisine geliyorum. İkili trabzanımı yapıyorum. Üzerine bir zincir çektim. Tığ üstümü aldım. Geriye geliyorum. Atladığım zincir vardı bir tane. İçerisine yine şöyle batıp bir tane ikili trabzan. Tekrar tığ üstü. Bir tane zincir atlıyorum. Diğerinin içerisine geldim.
İkili trabzan yapıyorum. Bir zincir tığ üstü aldım. Atladığımız zincirin içerisine yine batıp ikili trabzan. Tekrar bakın şöyle göstereyim. Tığ üstü alıyorum. Bir tane zincir atlıyorum. Diğerinin içerisine geldim. İkili trabzanımı yapıyorum. Üzerine bir zincir. Tığ üstü aldım. Geriye geliyorum. Atladığım zincirin içerisine şöyle ikili trabzan yapıyorum. Bakın arkadaşlar, bu şekilde çaprazlar oluşturuyoruz. Çapraz yuvalar oluşturuyoruz. Sıra sonuna kadar yuvalarımı tamamlayıp hemen geliyorum. Evet hanımlar, bakın şöyle çapraz yuvalarımın hepsini tamamladım. Tığ üstü alıyorum. Şöyle bakın bir atlıyorum. Kenardaki zincirin içerisine kenar trabzanı yapacağım. Evet. Şöyle bir ikili bir kenar trabzanı yapıyorum. Şöyle bir tane zincir çekelim ve koyu rengimizi alıyoruz. Evet. Şimdi şöyle koyu rengimi sabitliyorum. Bir, iki tane zincir çektim. Çeviriyorum arkadaşlar. Tığ üstümü aldım. Şimdi bakın. E, tığ üstü aldıktan sonra bakın şurada çapraz yuva yapmıştık. Evet arkadaşlar, şöyle bir üst sıraya geçiş yaptık. Tığ üstümüzü alıyoruz. Bakın burada şöyle çapraz yaptığımız yuvalarımız var. Hemen yuvanın içerisinden şöyle ilmek çıkartıyorum. Trabzan yapar gibi iki ilmeğimi çıkartıp ikisini tığda bırakıyorum. Tekrar tığ üstü alıyorum. İlmek alıyorum yuvanın içinden. Trabzan yapar gibi iki ilmeğimi çıkartıp bir tanesini bıraktım. Toplamda üç tane oldu. İki tane yarım trabzan şeklinde kaldı burada arkadaşlar. Tamamlanmamış. Tekrar tığ üstü aldım. Aynı yuvanın içerisinden ilmek aldım. İkisini çıkardım ve biri kaldı. Toplamda baştakiyle birlikte dört tane ilmeğim var. Dördünü bir topladım. Üzerine bir, iki tane zincir çektim. Tığ üstü alıyorum. Hemen bakın bir sonraki çapraz yuvama geliyorum. İçerisinden ilmek çıkardım. İkisini çıktım. Biri kaldı. Tığ üstüne aldım tekrar. Yuvanın içerisinden ilmek alıyorum. İkisini çıkartıyorum. Bir tanesi kalıyor. Toplamda üç tane oldular. Tığ üstümü aldım. Aynı yerden arkadaşlar yine ilmek çıkartıyorum. İkisini çıkarıyorum. Bir tanesi kalıyor. Bakın dört tane ilmeğim oldu. Dördünü bir topladım. Üzerine bir, iki tane zincir. Tekrar tığ üstü.
Hemen bakın bir sonraki yuvaya bakın. Burası bu şekilde biraz böyle kendini bıraktı ama e, motiflerimi yaptıktan sonra arkadaşlar kendisini toplayacak örneğin. Yarım trabzan yapar gibi tığ üstü aldım. Tekrar ilmek çıkardım bakın. İkisini çıktım. Yarım trabzan böyle trabzan yapar gibi olacak. Tekrar bakın bu şekilde. dört ilmek, dördünü bir topladık. bir, iki tane zincir çektim. Tığ üstü aldım. Diğerine giriş yapıyorum. Hemen ikinciyi yapalım. Ve üçüncü. dört tane ilmeğim var tığımda. Dördünü bir topladım. bir, iki tane zincir çektim. Bu şekilde arkadaşlar sıramın sonuna kadar bu motiflerimi de tamamlayıp hemen geliyorum. Evet arkadaşlar bakın şöyle motiflerimi tamamladım. Şöyle en son yaptığım motiften sonra bir tane zincir çekip tığ üstü alıyorum ve şöyle bakın kenardaki yaptığım trabzanın şöyle arkadaki iki ilmeğini bir alalım. Kenarımız düzgün olsun. İkili bir kenar trabzanı yapıyorum. Bir tane zincir çekip arkadaşlar buradaki ipimi burada bırakıp tekrar açık rengime geri dönüyorum. Bu şekilde siz de ip kırmadan e, modellerinizi yapabilirsiniz. Şimdi şöyle hemen üsttekine şöyle tığımı sabitliyorum. İçerisinden ilmeğimi geçirdim. bir, iki, üç tane zincir çekip şöyle bakın ters çeviriyorum. Tığ üstümü aldım arkadaşlar. Şimdi burada tekrar biz yuvalarımızı yapacağız. Bakın şöyle motifimin ilk önce sol kısmından şuradaki boşluktan giriş yapıp ikili bir trabzan yapıyorum. Üzerine bir zincir. Tekrar tığ üstü alıyorum. Şimdi motifimin sağ trabzanla motif arasındaki şu sağdaki boşluktan arkadaşlar bu şekilde giriş yapıp ikili bir trabzan yapıyorum. Tekrar tığ üstü, burada zincir yok. İkinci motife geldik. Soldan giriş yaptım. İkili bir şöyle alalım. Trabzan yapıyoruz. Üzerine bir tane zincir çektim. Tığ üstü aldım. Hemen şöyle sağ kısmından tekrar ilmeğimi aldım ve ikili bir trabzan oluşturuyorum. Bakın böyle bir çapraz oldu. Tığ üstü alıyorum. Hemen sıradaki motifin sol tarafından ikili trabzan, tekrar bir zincir, tığ üstü aldım. Sağ kısmından İkili bir trabzan. Tığ üstü alıyorum. Motifimin sol kısmından ikili trabzan, bir zincir, tekrar tığ üstü, motifimin sağ kısmındaki boşluktan ilmek alıp ikili bir trabzan. Bakın bu şekilde modelim devam ediyor. Bir sıra trabzanlar, çapraz trabzanlar yuva şeklinde, bir sırada motifler arkadaşlar. Şimdi ben daha öncesinde sizler için çalıştım. Şöyle bakın göstermek istiyorum. Harika bir model oldu. Modelimin tersi düzü yok arkadaşlar. İki tarafla da kullanabilirsiniz. Ben bu şekilde koyu açıklı tonla çalıştım. Siz dilerseniz tek renkle çalışabilirsiniz. Dilerseniz açık yerleri koyu, koyu yerleri açık da yapabilirsiniz. Tercih sizleri nasıl değerlendirmek isterseniz hanımlar. Beni buraya kadar izlediyseniz eğer hepinize ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Yorumlar kısmına küçük bir kalp emoji koyarsanız çok sevinirim. Kendinize çok çok iyi bakın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.